Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda 7. sınıf Sosyal Bilgiler 3. ünite İnsan ve Çevre ünite kavramlarını açıklayacağım. Birinci kavramımız yerleşim. Bir toplumsal küme ya da kalabalık bir nüfusun yaşamak, ekonomik etkinliklerini sürdürmek için belli bir yeri seçmesidir. Orada yerleşmesi, oturmasıdır. Bu amaçla kentler, kasabalar, köyler kurulmuştur. Anadolu'daki ilk yerleşim yerleri tarihteki ilk yer Göbekli Tepe'dir. Şanlıurfa'da bulunur. Son yapılan kazılarda ortaya çıkmıştır. Burası ilk mabettir ve ilk yerleşim yeridir. Resimde gördüğümüz yer. Bir diğer yerleşim yerimiz Çatalhöyük'tür. Konya'da bulunur. Konya'nın Çumra ilçesinde bulunmaktadır. Evler bitişik olarak yapılmıştır. İklimden dolayı kenarda küçük bir akarsu bulunmaktadır. Yine Çayönü Diyarbakır'daki bir yerleşim yeridir. Burası da işte resimde görüldüğü gibi. Bir diğer tarihteki eski yerleşim yeri Hacılar'dır. Burdur'da bulunmaktadır. Nüfus sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına biz nüfus adını veriyoruz. İşte Türkiye haritasında insanların resmi verilmiştir. Küçük bir görüntüsü verilmiştir. Bir diğer kavramımız doğal faktör. Nüfusun yeryüzüne dağılışında insan etkisinin olmadığı faktörlerdir. Doğal, Allah tarafından yaratılan faktörlerdir. Bunlara örnek yeryüzü şekilleri, iklim, su kaynakları ve bitki örtüsüdür. Beşeri faktörler nüfusun yeryüzüne dağılışında insan etkisinin olduğu faktörlerdir. Beşeri demek insanın oluşturduğu demektir. Örnek tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm ve madencilik.
Nüfus yoğunluğu ise kilometre kareye düşen insan sayısına nüfus yoğunluğu denir. Nüfus yoğunluğu yaşayan insan sayısının yüz ölçüme bölünmesiyle bulunur. Örnek vermek gerekirse 20.000 yaşayan bir yerin yüz ölçümü 5000 kilometre kare ise bunları böldüğümüz zaman 4 kilometre kareye düşen insan sayısı 4 kişi olduğunu bulabiliriz. Yine Türkiye haritasında bakın koyu olarak gösterilen yerler nüfus yoğunluğu fazla olan yerlerdir. Hep kıyı kesimler dikkat edersek en çok nüfus yoğunluğu da Marmara bölgesindedir. O daha koyu gösterilmiştir. Türkiye İstatistik Kurumu, kısa adıyla TÜİK, ülkemizde nüfusun sayımını yapan, nüfusun çeşitli özellikleriyle bilgileri elektronik ortamda yani bilgisayar ortamında paylaşan kurumdur. 2007 yılına kadar evlerde insanlar sayılarak bulunurken 2007'den sonra adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçilmiştir ve TÜİK tarafından doğan çocuklar sisteme girilmiş, ölen kişiler sistemden çıkarılarak böylece otomatik elektronik nüfus sayımı yapılmıştır. Burada da TÜİK'in binasını görüyoruz. Doğal nüfus artışı bir ülkede doğumların ölümlerden fazla olmasıdır. Matematiksel olarak kodlayacak olursak doğum ölümden büyüktür. İşte buna biz doğal nüfus artışı adını veriyoruz. İç göç ülke sınırları içinde yapılan göçtür. Bu herhangi bir sebeple <laughs> yapılabilir. Türkiye içindeki tüm göçler iç göçe girer. Örnek Konya'dan İstanbul'a yapılan göç gibi. Dış göç ülkeler arasında yapılan göçlerdir. Örnek olarak Lozan Antlaşması'nda Türkiye ve Yunanistan arasındaki nüfus değişimi buna örnektir. İstanbul'daki Rumlarla Trakya'daki Türkler hariç diğer Türk ve Rum nüfusun değişmesi Lozan Antlaşması'nda 1923 yılında olmuştur. Bu dış göçe örnektir. Mevsimlik göç diğer adıyla işçi göçüdür. Çalışmak amacıyla bir bölgeden başka bir bölgeye yapılan işçi göçüne mevsimlik göç adı verilmektedir. Örnek Doğu ve Güneydoğu'dan Tarım işçiliği yapmak için Ege ve Akdeniz bölgesine yapılan göçler, işte Rize'ye çay toplamaya gidilen, fındık toplamaya gidilen, Ege'ye narenciye toplamaya gidilen, pamuk toplamaya gidilen Ege'ye ve Akdeniz'e, bunlar örnek verilebilir. Beyin göçü bilim ve teknolojik açıdan nitelikli insanların başka ülkelere göç etmesidir. Buna biz örnek olarak bilim adamı, doktor, mühendis, mimar gibi mesleklerin başka yerlere, yurt dışına göç etmesine örnek verebiliyoruz. İşte burada da insan beyni eline valizi toplamış ülkemizden dışarıya göç eden temsili bir resim verilmiştir. Son kavramımız yerleşme ve seyahat hürriyeti. Buna göre herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine, özgürlüğüne sahiptir. Yerleşme hürriyeti suç işlemesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek ve devlet mallarını yani kamu mallarını korumak. Seyahat hürriyeti suç soruşturma ve kovuşturma sebebiyle ve suç işlenmesini önlemek amacıyla kanunla sınırlanabilir. Yani suç işlemesini önlemek, ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşme ve kamu mallarını korumak için soruşturma, kovuşturma yapılıp bu yerleşme ve seyahat özgürlüğü kısıtlanabilmektedir. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak hakim kararına bağlı olarak sınırlanabilir. Vatandaş sınır dışı edilemez, yurda girme hakkından yoksun bırakılamaz. Herhangi bir suç unsuru veya suç delili yoksa vatandaşa sınırlama yapılamıyor. Bunun haricinde sınırlama yapılabiliyor. Bu da hakim kararına bağlı olmaktadır. 7. sınıf 3. ünite insan ve çevre ünite kavramlarını açıklamış olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.